Selam arkadaşlar. Bugün Şahin abimin misafiriyim. Kırşehir'deyiz ama Kırşehir'in tepesindeyiz. Yani olağanüstü manzaralı, manzarasını da göstertirim. Biraz sonra ee, küçük bir ev yapmış. Oğluyla birlikte, Hulusi'yle. Araba lastiğine böyle bir çerçeve yapıp içine de çiçek dikmişler. Ne kadar zevkli. Ne güzel.
Şu da ceviz, o da kendinden çıktı.
Hı hı.
Kargalar yiyeceği zaman bunu gömüyorlar. Sonra yerim, yerim diyorlar, unutuyorlar. Kendinden çıkıyor.
Olağanüstü bir manzara. Yani ne kadar yüksek olduğumuzu bir kez de burada anlayın. Olağanüstü. Bana zaman zaman böyle biraz eleştirili şekilde konuşanlar oluyor. Ya kardeşim, tamam kız, güzel anlatıyorsun, parlatarak anlatıyorsun da. Yani gittiğin yer bizim bildiğimiz yer. Toz, toprak, diken, dünya kadar TOKİ'nin binaları, evleri var. Başka ne var ki diyorlar. Belki toz, toprak çekiyordur bizi buraya, beni buraya. Olamaz mı? Buranın tozu belki ayrı iyi geliyordur bana. Bilmiyorum. Ama bu manzaraya bakarken bana memleketim ayrı güzel geliyor, bilmiyorum. Şahin abinin domatesleri ayrı güzel, bakar mısınız? Minnacık minnacık dolma biberler de var. Rus var, evet.
Şunlar da karpuzun fidesi ama daha çıkmadı.
Ama toprağınız çok verimli değil mi maşallah?
Yeni olduğu için, iki yıllık olduğu için.
Evet. Ne kadar güzel. Yani Şahin abimin bahçesindeki kediler bile ayrı güzel, bakar mısınız ya? Evet. Bize ne güzel.
O bizim onunki büyük oldu işte.
Evet, sofra hazırlanıyor. Böyle güzel güzel şirin şirin odalar var.
Size muhasebe İsteyen yerde oturdu.
Bakar mısınız? Ne kadar şirin. Çok tatlı bir mutfakları var.
Öyle.
Ağız tadıyla oturmak nasip olsun inşallah. Evet, bugün de Şahin abimin misafirim. Şahin abim e, o da amcaoğlu. <laughs> Değil mi?
Evet, tabii, tabii.
Amcaoğlumuz. E, çok güzel Kırşehir'in tepesinde. Neresindeyiz? Kırşehir'in neresindeyiz?
Kervansarayı Mahallesi.
Evet. Orada oğluyla birlikte çok güzel bir evler yapmışlar. Evet Şahin abi. Siz sekiz miydi dokuz muydunuz?
Dokuz.
dokuz evlattan iki numara. E, çünkü Ayşe abla bir numara, iki numara Şahin abi.
Yani
Sonra kim geliyor?
Mehmet, Muhsin, Coşkun, evet, Hasan Hüseyin,
Sonra Mehmet abi geliyor. Muhsin abi. Coşkun rahmetli oldu. Evet.
Aysel, Güneş, Musade.
Evet. Hı hı. Maşallah.
Ne diyeyim yani? Döndü bibim. Yani döndü bibimi gözümüzün önünde canlandıralım ve bu kadının dokuz tane çocuk dünyaya getirdiğini düşünelim.
Evet.
Rahmetli Hulusi emmi, e, ben hatırlamıyorum açıkçası babanızı. Yani ben gelin geldim. Sonra evet ben görmedim yani.
Gör, görmedik. Görmedik.
Gördüysem de hatırlamıyorum açıkçası. E anlat bakalım. Hayat nasıl ilerliyor? bin dokuz yüz elli iki doğumlusun sen.
bin dokuz yüz elli iki doğumluyum. Hayat gayet güzel.
Evet.
Her şeyden memnunum.
Çok güzel.
Çok rahat.
Evet ama Hulusi gibi de maşallah iyi bir oğlun var.
Emek. Evet.
İyi de gelinin var.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Evet.
Teşekkür ederim.
İki oğlun var senin.
İki oğlum var.
İkinci oğlun Ankara'daymış.
Ankara'da.
Evet. Ee, bize biz güzel bir anını anlat. Ee, çocukluğunda aklına düşen.
<laughs> Onlar adını anlatırım bitmez.
Ee, ama bir tanesini böyle anlat.
Bitmez.
Küçük bir tane anını anlat bana.
Ben anlatayım. Her,
Akıllı mıydın?
biraz yaramaz.
Ee, yaramazlıklarından anlat o zaman.
Yaramazlık da diyor anlatayım. El, elimde gelen ne yaramazlık var ya yapıyordum.
Her yaramazlığı yapıyordun yani.
Her yaramazlık vardı var.
Her marifet vardı bende diyorsun. Ee, annen e, en sevdiği evlatı sen misin? En, ha?
Kızıdır. Kızıdır.
Kızıdır. Ha, anladım. Ee, ama sen de çok ilgileniyorsun. Her zaman görüyoruz.
E, isterseniz ata.
Yani evet anladım.
Ata.
Ee, ama yani çocukluğunda seninle ilgili çok ilginç de hikayeler duyuyorum arada bir. Ee, az önce de tam anlatmıştınız ya o et meselesini.
Evet doğru. Evet. Evet.
Bir de izleyicilerimize anlat bakalım o hikayeyi. Ne oldu?
<coughs> Annem yemek yapmıştı. Kayseri ekmişti. Ben ablam da istedim vermedi. Ben onu yedim. Geri boş tabağa şeye koydum.
Evet.
Tandıra koydum.
Geri tencerenin içine kemikleri boşaltmışsın.
Evet.
Sonra da
Annem yemek var diye beklerken kemikle karşılaştı.
ama bu, bu cesareti bir dinleyin yani. Bunu herkes yapamaz. Bu adamda cesaret var.
<laughs>
Yani söz konusu döndü bibi yani. Döndü bibi böyle bir şey yapılır mı? E sopayı yemişindir.
Herhalde yani sopa, sopa yemişizdir.
Yemiş.
Ha?
Bir de şey anlatmıştın. Kız kardeşini kıskanırmışsın. Ona
Onu et, en, eteklerini kesmişimdir, enterlerini kesmişimdir.
bu kıskançlığa bakar mısınız? Bana almıyorlar, onu alıyorlar diyerek onları kesermiş.
Evet. Evet.
Böyle seni zihnimde canlandırıyorum. Ama tatlı böyle şeyler yapmışsındır sen ya.
Yani, çocukluk şeyler diyelim.
Kötü şeyler yapmamışsındır. Çocukluk şeyleri.
<laughs> Evet.
Hulusi emmimle aran nasıldı?
Onlar iyiydi.
İyi miydi?
İyiydi.
Baban zaten geleni gideni seven, çay içmeyi çok seven bir adammıştı.
Evet. Evet, evet, evet.
Siz de mi öylesiniz çay için?
Biz de öyle. Biz ortada geldik.
Bugün zaten Hulusi emmimin ikramından da anladım. Öyle gönlü gözü yani bol bir insan ki her şeyini seninle paylaşmak istiyor. Neyi beğenirsem, neyi canım çekerse hemen al ye diyor. <laughs> Allah bana iştah vermiş. Şeftalisine kadar yedim.
Afiyet şeker olsun. Afiyet şeker olsun.
Çok güzeldi. O haricinde Ee, hayatta bize bir ders söyle. De ki şunu anladım ben artık. Benden size bir nasihat de. Bize bir nasihat ver.
Mutlu yaşamak. Başka hiçbir şey demem. Mutlu yaşamak.
Hayat sadece mutlu yaşamak.
Mutlu, mutlu yaşamak. Sağlıklı yaşamak.
Evet. Mutlu yaşamak, bu cümleyi sen ne zaman kurdun içinde?
Ben bu her zaman içimdedir benim.
Yani gençliğinde de mi vardı?
Vardı. Vardı. Yani mutlu ol, sağlıklı ol, başka bir şey istemem.
Anladım.
Para, pul hikayedir yani.
Onlar çok önemli değil senin için.
Yani.
Öne.
Bizde öyle derler ki el kiri.
Hı hı.
<laughs> Gelir geçer. Ama mutlu, sağlık her zaman önemli bir şeydir yani.
Tabii ki öyledir. Ama yine de senin de bir zenginliğin var. Ee, o da evlatların değil mi?
Allah, Allah'a çok şükür. Allah'a çok şükür. Kendi kendimizi idare ediyoruz, kavuruyoruz yani.
Yani oğlum da çok değerli, çok kıymetli bir çocuk.
Allah razı olsun.
Evet. Ee, ve biz onunla yaşıtmışık.
Teşekkür ederim.
Yani düşünün, bin dokuz yüz yetmiş dörtte evleniyorlar, yetmiş beşte Hulusi dünyaya geliyor.
Evet.
Ben de yetmiş beş doğumluyum. Yani o da benim kardeşim.
Evet.
Eskilerden bahsedelim. Ee, eskide köy kalabalık mıydı senin çocukluğunda?
Kalabalıktı.
Ee, sen ne hayaller kurardın çocukken?
Vallahi ben hiç hayal kurmadım dese doğrudur yani.
Neden?
Hiç hayalle yaşamadım.
Hep gerçekçi miydin?
Heh, hep gerçekçi olayım dedim, gerçekçi oldum.
Ama e, yani ne yapmak istedin orada?
Yani şunu şuraya alayım, şurada vereyim. Öyle bir hayalim yoktu.
Yok muydu?
Yoktu. Sağlıklı yaşayayım yeter.
Hmm. En yakın, en çok hangi kardeşini kendine e, benzetirsin? Onunla eşitiz dersin.
Mehmet'le benzetirler.
Ha, Mehmet.
Mehmet bana benzer.
Onu tanıyor muyum ben ya? Mehmet abi tanıyor muyum ben?
Tanımış, tanırsın. Tanımışsın.
Ha, emin değilim. Ee, aslında çoğunuzu tanıyorum da emin değilim şu an. Mehmet abi nerede kalıyor?
Mucur'da.
Ha, Mucur'da kalıyor. O zaman tanıyorum. O zaman sadece adını hatırlayamadım.
Tanıyorsun. Ha, Muhsin de Mucur'da, o da Mucur'da.
Ha, Muhsin abi zaten kankim.
Ha.
Olmadı zaten konuşuyoruz sürekli.
Ha. Ha.
Ee, yani sen hiç böyle hayal kurmazdın. Gerçekçiydin. Ee,
Gerçekleri istedim ben. Gerçekleri severdim.
evet.
Gerçekçi olayım dedim.
bin dokuz yüz elli ikide doğuyorsun. yetmiş dörtte evlendiğinde yirmi iki yaşındaymışsın.
Evet.
Bayağı varmış yaşın yani. Ee, normalde daha da küçük evleniliyordu o zamanlar. Ee, eşinle hikayeniz çok romantik değildi. Ee, çünkü daha önce ben e, Şahin abimle biraz konuştuk. Ee, anlattılar bize. Ee, aileler anlaşmış.
Evet.
Ee, ve sen ne demiştin? Bizde öyleydi dedin değil mi?
Evet. Biz, bizde maalesef büyüklerin sözü geçerdi.
Nasıl? Evet.
Kimse kimseyi görmezdi.
Hı,
Anca düğün olduktan sonra.
evet. Ama e, artık koca kırk yedi yıl, kırk sekiz sene olmuş değil mi?
kırk yedi, kırk sekiz, kırk yedi, kırk sekiz.
Yani nerede baksanız elli yıllık bir ömür geçirmişsiniz birlikte.
Evet.
İki tane de güzel evlatınız olmuş.
Evet.
Ee, o zamanlar dönüp baktığında e, düğün nasıldı yani? Düğün olayı nasıl zihnimde canlandıracağım? Böyle bugünkü gibi beyaz gelinlikli falan mıydı? Yoksa e, nasıldı yani?
Gelinlik vardı da bu kadar değildi yani.
Öyle aşırı asortik değil.
Hı.
Normaldi yani.
Ha, normalde.
Ha.
Ama köy düğünüydü.
Köy düğünü.
Sonra ne yaptınız? Ee, Döndü bibilerin kaldığı evde mi kalıyordunuz? Hemen eviniz mi vardı?
Bir sene kaldık, ondan sonra Ankara'ya geldik.
Ondan sonra Ankara'ya geldiniz. Ankara'da ne yaptınız?
Ankara'da işe başladık. E, hala Ankara'da işte. Emekli olduk.
Hı hı.
İkinci emeklimiz geldi. Yaşıyoruz çok şükür.
<laughs> Çok güzel.
İdare ediyoruz.
Hep Ankara'da nerede kaldın?
Ankara'da Etlik Ayvalık'ta kaldım. Boğaziçi, Mamak Boğaziçi'nde kaldım.
Hı hı.
Şimdi Sincan'dayım.
Evet.
Sincan'a yerleştim.
Hı hı.
Evim Sincan'da. Kendim Sincan'dayım. Çocuklarım Sincan'da. Gayet mutluyuz. Mutlu gidip yaşıyoruz yani.
Çok güzel. Sincan'dan ne zamandan beri Sincan'da yaşıyorsun sen?
iki bin ikide ben.
iki bin iki, yirmi sene olmuş.
Tabii canım.
Maşallah. Ee, şimdi sen Ankara'ya gittin ve Ankara'daki işin neydi senin? Ne yapıyordun orada?
Benim işim kamu kurumuydu.
Hı hı.
Resmi daireydi. Ben çaycıydım.
Hı. Ha, sen çaycıydın. Evet. Ee, ve oradan emekli oldun sen şimdilik.
Oradan emekli oldum.
Çok güzel, çok güzel. Yani işin çok böyle yorucu, aslında yorucu.
Aşırı,
Ama çok aşırı yorucu değil.
aşırı yorucu değil, bir de zevkliydi yani.
Yani insanlar zaten seni seviyordur eminim.
Yani, yani Allah razı olsun hepsi severlerdi.
Evet.
O kadar da yorucu değildim yani.
Yani severek yaptığın bir iş yapmışsın.
Tabii.
Çok güzel. En mutlu olduğum anlar bunlardır. Bir insanın ömrü geçtiğinde sevdiğim bir işi yaptım demesi değil mi arkadaşlar?
Tabii. Tabii.
Ne güzel. Şimdi de Kırşehir'e sadece böyle hafta sonları kaçamak yapıyorsunuz. Bir yazları.
Maalesef evet.
Ama artık daha da uzun kalırsınız ya. Bence bu evde kalınır. Çok çok şirin, çok çok güzel olmuş her şey. Ağız tadıyla kalın inşallah, tamam mı?
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim. Ama bir tane de komik bir şey olsun ya. Köylü kızına yakışır bir e, sonlama yapalım artık seninle. E, videomuzu neyle bitirsek diyor. Senin eşin çok açık sözlü benim gibi ya.
Evet.
Ben onunla da biraz uğraşayım gibi geliyor bana.
Uğraş.
Nasıldı? Hayat onunla nasıldı? Onu söyle bir de. Açık açık.
Gayet güzel. Evet.
Kimseyi dinlemiyormuş gibi yap.
Gayet, gayet iyi.
Nasıldı?
U, ufak tefek tatsızlık olsa da o da tuzu biberidir.
Tatlı mıydı? Evet. Tadı, evet.
Ya.
<laughs>
Herkes de olduğu gibi.
Aynen aynen.
Ha, aynen.
Ama bu kadınla insanın ömrü geçer, sana söyleyeyim yani. Oldukça <laughs> Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur?
Geçti gidiyor bile. Geçti gidiyor bile.
Seni gördüğüm zaman güller elimden durur. Seni gördüğüm zaman hayat sanki son bulur. Gözlerime bakınca dünyalar benim olur. Susma gönlüm sen söyle. Haydi gönlüm sen söyle.
Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgiliye. Haydi söyle, onu nasıl sevdiğini. Haydi söyle, rüyalarda gördüğünü. Haydi söyle, uykusuz gecelerini. Haydi söyle. Evet ablacığım, Şahin abimle konuştum az önce. Sana o olan aşkını anlatmakla bitiremedim. Yani inanamıyorum ben. Anlat bakalım sen de bir şeyler. Evlilik nasıl gitti? bin dokuz yüz yetmiş dörtte evlendiniz. Bugüne kadar.
bin dokuz yüz yetmiş dörtte evlendik. İyi geçti.
İyi geçti. kırk sekiz, bu kırk sekiz yıl nasıl geçti?
İyili, kötülü.
Her şey normal.
Her şey he, normal geçti.
Tekrardan bu dünyaya gelsem Şahin'le varım der, der misin sen? Onu söylesen bana.
Onu diyemem. Onu bir şey diyemem.
Ben burayı keseceğim biliyor musun? Hiç de kusura bakma. <laughs> Evet. Evet. Hiç de kusura bakma.
Onu diyemem.
Bunların hepsini keserim ben.
Muharrem, muhabir gibi, muhabir gibi konuşuyor.
Evet. Şimdilik o diyor ki <laughs>
Muhabir bizi. Muhabir gibi konuşuyor.
şimdilik ben ne diyeyim? Yani bu aşkı ben, ben tarif ederim anca. <laughs> O tarif edemedi çünkü. E, olmadınız.
Biz aşık olmadık.
Orayı anladım.
Aşık olup da öyle evlenmedik hani. Bekarlıkta e, aşık oluyor, biz öyle aşık olmadık.
Kızım, kızım, kızım olmuş, bitmiş, geçmiş. Bu saatte sonra her şeyi güzel anlatacağız.
Olmaz gayrı. O bu saatte sonra gayrı geçti artık.
kırk beş dakikada beceriyor.
Biz öbür dünyayı gözlüyoruz gayrı.
Hmm. Bugün Şahin abimin misafiriydim. Olağanüstü güzel vakit geçirdik. Bizimle çok güzel ilgilendiler. Kendisi, eşi, oğlu Hulusi, onun eşi. Ee, her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten e, ben Şahin abimi yıllardır tabii ki görüyorum. Arada bir selam veriyoruz, konuşuyoruz ama hiçbir zaman bu kadar uzun sohbet etmemiştik. Ee, Şahin abimi de ayrı sevdim. Döndü bibimin gerçekten birbirinden değerli, e, iyi evlatları var.